Şimdi BİM'in sattığı R K S S X yirmi beşin ilk açılımını yapıyoruz. Eğer e, bundan memnun kalırsak bir tane kronumuz var. Kronu da gösterir misin? Kronumuzu da satılığa çıkartacağız. Eğer ihtiyacı olan birisi varsa vereceğiz ona. Şimdi ilk kutumuz geldiğinde içinde tamamıyla paketlenmiş şekilde şu şekilde çıkıyor. Bunu yırtmasak iyi ama uğraşmamak için yırtıyoruz. Katlanmış bir şekilde. Şöyle yapalım. Şurada tutma yeri vardı bunun. Ha, o Skyjet'te vardı. Bunda yoktu. Evet. Şöyle açtık bisikletimizi. Şu an gayet güzel ambalajı var. Hemen yardımcı aparatımızı alıyoruz. Şu an direksiyonunu, gidonunu açıyoruz. Ama açmamız gereken birkaç poşetimiz var. Şöyle açtığımızda şuradan kilitledik mi? Şurada kilidi var. Oo, düşündüğümden daha güzel. Şuradan da gidonumuzu kilidini kapatıyoruz. Kapatamadım. Bunun geçmesi gerekiyor. Geçmesi için galiba
Tekrar aç kapat.
heh, tamam, biraz sertmiş. O yüksekliği de gayet iyi. Reklamlarındaki gibi Kenda lastik, çelik cam, R K S S X yirmi beş pedallarımız şöyle. R K S Pro'dan hiçbir eksisi artısı yok.
Şu ana kadar kırık, patlak, çatlak bir şeysi çıkmadı. Kargocu arkadaşlara da ayrıca teşekkür ederim. Ben de sevkiyat elemanıyım. O yüzden onların da dikkat ettiği için çok çok memnun kaldım. Şöyle M beş ekranımız, koltuğumuzu sıktık.
Şunu da aç istersen.
Hızlı bir açılış yaptık. Bacınak.
Şuradan
Heh, çok güzel.
kapat.
Çok fazla sıkmayalım.
Tamam.
Çok sıktım. Biraz gevşetir misin?
Açtım.
Tamam. Çok güzel. Bu da bataryamızın şarj aleti. Bunda on binlik bir batarya var. Bu da on binlik şarj aleti. Şu an yeterlilik belgesini arıyorum. Tek düşündüğüm o.
Şu kağıt herhalde.
Evet, tamam. Severity manuel. Manuel bir şey çıkmadı. Kutunun içine bakar mısın bacına?
Bakalım. Var burada burada.
Hah, tamam. Yeterlilik belgemiz varsa trafikte de polis arkadaşlarımızla
Şudur. Şudur.
buna çok dikkat edin. Alırsanız bu çıkmazsa direkt geri gönderin. Bu trafikte, bu aracın trafikte gezmesine yeterli olduğuna dair belgedir. Bu çok önemli. Eğer ki bisikletinizin motoruyla, bataryasıyla oynarsanız bu belge olsa dahi bu belge sizin motorunuzun iki yüz elli watt olduğunu, bataryanızın on binlik olduğunu kanıtlıyor. Ceza kesmezler. Tabii ki yelek lazım. Artı, eee, kask lazım. Bir de bir de bir de bunlara mesela gaz koluyla, e, gaz parmak mandalı attırırsanız trafikte sıkıntı çekersiniz. Ben memnun kaldım. Teşekkürler.